Tarihin kötü, dinin kötü, medeniyetin kötü, paşaların kötü, bütün sultanların kötü, vatanı satmışlar, şu bu. Aydın olmak, batılı olmak, çağdaş olmak, medeni olmak için yüzümüzü batıya döneceğiz. Yok ya, piç miyim ben? Sen çınarın bütün köklerini doğrarsan çınar neşvü nema bulur mu? Yeni neslin bir şey ürettiğini görüyor muyuz? Hani kutsal kase arayışında ya Hristiyanlar. Kutsal kase burası. İnsanoğlunun kafası, beyni, zihni, oradaki bütün değerler manzumesi. Kutsal kasedeki ne kadar değerli şey varsa at. Akademik seviyede, üniversitelerde dünyanın aman Allah'ım Türkiye'den çıktı bu araştırmanın sonucu dediğimiz üniversitelerde iyilerini tenzih ederim. İntihalin dışında hayret uyandıracak bir çalışma görüyor muyuz? Ama burada söylediğim siyasi bir şey değil. Partiyle de alakalı bir şey değil. Tamamen müşahhas bir örnek olduğu için söylüyorum. Kendi medeniyetinden güç alan, kendi tarihini bilen, kendine güvenen gencecik bir adam savaş sanayisine kafa tutuyor Türkiye'de. Oluşturduğu uçan taksinin adını Cezeri koyuyor. Pegasus koymuyor. Yani öykündüğü şey Roma, Bizans, Yunan değil. Öykündüğü şey kendi kodları. Bak yapabiliyor, üretebiliyor. Neden? Çınarın kökleri besleniyor maziden. O özgüvenle yeni bir şey. Eğer sen bütün kökleri doğrarsan o gencin ne üretmesini bekliyorsun ki? İşte gördüğümüz abuk subuk öykünmüş karakterler.